Arkadaşlar yanlışlıkla gelmişim ben. Arkadaşlar beni gördünüz mü bilmiyorum. Beni İstanbul'dan aldılar. Bugünkü videomuzda gözü kapalı LPS Minnoş TV 5 tane mini seçti. Ve onlardan biriyim. Bu videoda. Evet arkadaşlar. <laughs> 5 tane mini seçtim ve depremzede videosu olacak. Haydi başlayalım biziz. Seçilenler. Hadi başlayalım o zaman. Aa, anne bu deprem mi? Çabuk. Yardım etse biri. Ne oldu acaba? Çok korkuyorum. Ne oldu acaba ya? Günler sürer bu iş. Böyle toynakla kazılmaz ki bu. Ben hemşire, ben de doktor olarak sizlere yardım etmeye geldik. Çabuk olmalıyız. Tamam, şu taşı itmemiz lazım. Hey, ben buradayım. Tamam, gel bu tarafa. Ah, sizi görebiliyoruz. Çıkamıyorum, sıkıştım. Size yardım edeceğiz. Bekleyin. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ah, çok taş var. Evet. Ah, kafamda sığmıyor. Ay. Merak etmeyin, dayanın biraz daha. Tam 3 gün sonra. Sonunda. Doktor, lütfen yardım edin, götürün. Tamamdır. Doktor bey, durumları iyi mi? Daha değil. Yani bilinmiyor daha. Umarım iyidir. Uzun bir ameliyattan sonra. Ameliyat başarılı geçti. Sonunda hayatta kalacaklar. Onlara ev vermemiz lazım. Şu yandaki otelde kalsınlar.
İyi misiniz? Evet. O günlerden sonra daha iyiyiz. Evet. Size bir otel bulduk. Gelin. Geliyoruz. Bu mu otel? Oo. Evet, burası. Şu anlık burada kalın. Daha sonra her şey düzelecek. Çok teşekkürler. Bay bay. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepinize bay bay.